Herkese merhabalar arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Dizi Klipleri kanalının favori çifti olan Can Yaman ve Demet Özdemir'den sürpriz güzel paylaşımlarla karşınızdayız. Erkenci Kuş dizisiyle tanınan, ünlerine ün katan ayrılmaz ikilimizin izleyicilerimiz daima beğenerek, severek izliyor ve biz de siz izleyicilerimiz için çiftimizden gelen en güzel karelerimizi sunuyoruz. Umarım yeni yeni paylaşımlarımızı siz de beğenirsiniz. Bu türlü videoların devamını gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar.